Diyorlar. Hristiyanlar Hazreti İsa'yı babanın sağ tarafına oturtmuşlardır. Hemen burada da internete girebilirsiniz, evde girebilirsiniz. Katoliklerin Krentosu vardır, iman esasları vardır. Açın bakın. 7. 8. madde budur. Baba, gökteki baba, oğlu İsa'yı sağ tarafına oturttudur. İman esasları bizim makam Mahmud da budur arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim'de övülmüş yer olarak geçer. Ey Muhammed, Allah seni övülmüş yere gönderecek. Medine'ye gönderecek. Bütün o ayetin bağlamı bunu anlatmaktadır. Peygamberimiz Taif'ten eli boş dönmüş. Bir suçluymuş gibi Mekke'ye doğduğu büyüdüğü şehre zor giriyor biliyorsunuz. Diyor ki Rabbinden etkin bir güç iste. Seni Rabbin hoşnut olacağı bir yere gönderecek diyor. Biz de şimdi onu şefaat makamı yapmışız. Aynı Allah'ın sağ tarafı makam. Arası Allah da oturuyor. Mukatil Ebu Süleyman rivayetlerine göre. Oradan tefsire girmiş. Oradan bütün tefsirlere Mukatil Ebu Süleyman vasıtasında diğerle Semerkandi'ye girmiş, Vahakli'ye girmiş. Aynen Yahudilikteki babanın sağ tarafına Peygamber İsa oturtulması gibi bir makam Mahmud icat edilmiş. Mesela bu salavat getirdikçe Allahümme sellem, Allahümme sellem makam Mahmud şişiyormuş, güçleniyormuş. Hani Voltran falan var böyle birleşiyorlar falan ya. Bu yüzden salavat getirir bizim ümmet şimdi. Milyarlarca trilyon salavat getirirler. Makam Mahmud şiştikçe güçleniyor. O kadar kimse şefaatten kurtulacak. Hani Cübbeli Ahmet'in diyor ya mezar kenarından geçerken birisi bir salavat çekti. 550 kişi kabir azabından kurtuldu. Değil mi? Bilmem kaç tane huri nasip ediyor. Biz Allahümme salli Muhammed diyorsun. Demin Selçuk Bey'e anlatmaya çalıştım. Bakınız şu kadarcık anlatayım. Allahümme salli ala Muhammed kelime anlamı şu. Allah'ım Muhammed'e salat et. Salatı dua etmek derseniz Allah Muhammed'e dua et. Destekli anlamı verirseniz ki bu doğrudur. Allah Muhammed'i destekler. Tamam. Ayet diyor ki Allah ve melekler peygamber desteklerler. Siz de destekleyin diyor. Onun örnekine teslim olun. Onu örnek alın kendine, model alın diyor. Ayet bu. Bütün bağlamına bakın ayetin. Zaten Ahzab 56, Ahzab 43'te salat kelimesi ne olduğunu Allah açıklıyor. Şimdi biz ne diyoruz? Allah Muhammed'i destekleyin diyor. Biz diyoruz ki Allah'ım sen destekle diyoruz. Böyle bir topu atıyoruz. Bizim Gümüşçay'da eskiden bir ambar buğday çok paraymış 1940'lı yıllarda. Adam buğdayı satmamış pahalanır diye. Fakat iki tane hayırsız çocuğu varmış. Babasına habersiz habersiz bir iki tane doldurup doldurup satıyorlarmış. Harçlık yapıyorlarmış. Ambarı Sıfırlamışlar. Bir gün babası tenekeleri, çuvalları hazırlamış. Hadi çocuklar demiş, şu buğdayı satalım. Çocuğun bir tanesi diyormuş ki abim hoplasın diyormuş. Bir tanesi diyormuş ki kardeşim hoplasın. Lan hoplayın. O çekin lan demiş. Bir hoplamış kül dibine. Aynen onun yaptıkları gibi biz diyoruz ki yok Allah peygamberi desteklesin. Allah diyor siz destekleyin. Biz diyoruz ki sen destekle. Topu birbirimize atıyoruz arkadaşlar. Allah bir defa dua etmez. Duayı kabul eder. O bir defa birinci şıkkı atalım. Taif'te nasıl destekledi peygamberimizi Zeyd? Kol kanat gerdi. Nesibe annemiz nasıl Uhud'da peygamberi destekledi? 7 tane kılıç kırdı. Erkekler gibi dövüştü, değil mi? Bazı sahabe kolunu uzattı, bu kesildi. Peygambere vurmasın. Bu kolunu uzattı. Daha olmadı, boynunu uzattı. Peygamberi fiilen desteklediler. Biz oturmuşuz. Peygamberi nasıl destekleyeceğiz? Allahümme salli ala falan peşmeken. Bambaşka ibadetler icat etmişiz. Bir trilyonlarca getirmek zorundayız falan. Peygambere iş ibadete varmış. Anlatabiliyor muyum? Peygamberimize ömründe bir defa salavat getirsen kafi. İslam Ansiklopedisi açın salat maddesine. Bir defa. Konuşmaya başlarken bir defa desen kafi. Kitap yazarken bir defa desen kafi. Anlatabildim mi? Peygamber asla ibadet edilmez. Bütün peygamberler yalnızca Allah'a ibadet edin diye gelmişlerdir.